Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta asker oyunu oynayacağız. Evet. Tipim de çok tatlı değil mi? Çok tipsiz bir insan. <laughs> Arkadaşlar bugün kamerayla video çekiyoruz. Tipimi görüyorsunuz şu an. Tipim çok tatlı bir tip. Oyunda da böyle bir tipim var. <laughs> Arkadaşlar şuraya kameram ekle olacak. Evet. Videoda kameramı oraya koyacağım bugün. O yüzden kameraya bir poz. Like at. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor olabilir. Ve bu oyun asker oyunu arkadaşlar. Hani benim kanalımda kapak fotoğrafım var ya arkadaşlar, böyle bu oyunun içinde. İşte o fotoğrafı da ben nasıl çektiğimi size göstereceğim. Fotoğraf çekmeyi biliyorsunuz da bak şuradan ben başlayayım arkadaşlar burada. Parkur yapayım biraz. Arkadaşlar parkurda çok kötüyüm ya. Arkadaşlar bakın. Rütbem burada. Rütbemi söylemeyeyim, siz bilin. Burası eğitim alanı arkadaşlar. Şöyle. Ya ben yapamıyorum arkadaşlar. Şuradan parayla da alınabiliyor arkadaşlar. Bakın. Mesela ben bunu aldım. Bu kadar onur puanım var mesela. Böyle böyle şeyler. Gelin gidelim. Bu arada arkadaşlar ben şu an gördüğünüz gibi. Evet. Bu arada arkadaşlar ya bu oyunda prolar olması gerek yani. Anlıyor musunuz? Öyle basit insanlar değil. Öyle arkadaşlar ben de üst rütbelerdeyim ama komutan benim kaç üst rütbe? Arkadaşlar kargo geldi ama bir şey olmaz. Zaten videonun yani <laughs> olmaz olmazı. Annem açıyor zaten her gün. Ben uğraşmıyorum o kadar şeyle. Aman da aman boş verelim. Aa, Türk bayrağı. Hemen salut. <laughs> Neden veriyorsak artık. Her gün veriyorum yani şu şeyi görünce. Arkadaşlar 30 tane Türk bayrağı var, evet. Bir de hava kuvveti olalım. Hop. Oldu. Lay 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 lay. Abi şöyle açalım da.
Bizim şunları giymemiz gerek. Şunları alalım. Bunları alalım. Arkadaşlar şu yüzü almak hava kuvvetlerinde zorunlu. Şöyle alalım. Tabi bu oyunda geçerli öyle bir şey yani. Belki diğer oyunlarda değildir de. Gidelim, kapıyı açtık. Hadi bakalım. Arkadaşlar araba var. Hava kuvvetinin böyle özel arabası var. Nedense arkadaşlar bugün biraz sessizim. Bu ne arkadaşlar? Bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir noob var. Kara kuvvetlerin kendisine ait bir hikayesi vardır. Evet var. Var kardeşim. Kara kuvvetlerim var. Numara. Bakalım başka soru. Doğru, doğru. Herhalde bu arkadaşlar burada puan veriyor. Temsil eder. Kara kuvvetleri tanın ciddiyetini temsil eder. Eder mi? Bunu bilmiyorum arkadaşlar ama bence arkadaşlar komutan eder, komutan. Yani neden buradayım? Hı, yanlış mı bildim? Neyse. Devam edelim. Evet. Burada yine benden eşit. Arkadaşlar bunlar eşitiz. Arkadaşlar dışarıda bomba mı yağıyor? Pat pat sesler geliyor. Bizim bahçede çok oyun oynuyorlar arkadaşlar ya. Vallahi onun için özür dilerim ama ne yapalım yani. Çok ses geliyor yani. Çok ne bileyim futbol falan oynuyorlar genelde. Hep top böyle.
Burada ne oluyor? Ne oluyor abi? Gerçekten ne oluyor? Bu ne arkadaşlar? Neden oraya gidiyorum ki? Arkadaşlar gitmek zorunda değilim ki. Evet. Bu arada girmek zorunda değilim arkadaşlar. Ben burada böyle kalırım. Girmeyeceğim. Üste çıkalım arkadaşlar ya. O üstte daha iyiyiz. İzleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada böyle selam verelim. Salut. Salut. Arkadaşlar söylemesi çok güzel bak. Salut. Salut. Arkadaşlar benim oyunlarım da var. Onlara da girebilirsiniz. Zaten beni o oyunlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani beni bulabilenler var. Evet var. Ama hiç kimse benim oyunumu oynamıyor işte yani. O öyle bir şey. Size de söyleyeyim arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Şöyle merhaba yazalım askerlere. Şöyle merhaba. 30 zıpla. Arkadaşlar bence bu bir dakika. Burada arkadaşlar mesela var. Bu düşük rütbe arkadaşlar. Hayır, üstünde üst rütbe gözüküyor da normal rütbe. Arkadaşlar silah doğrultuyor. Yapamaz ki. Şimdi arkadaşlar. Abi eğitime girmemesi gerek. Bence bunu Abi mantığı yok. Bir şey diyeceğim. Bu ne yapıyor burada? Abi rütbesi çok değil. Şimdi ben anlamadım. Değişik mantığı var yani burada. Neyse arkadaşlar. Şurada bir sizle vedalaşalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim de bu arada silahım var. Şöyle mermileri dolduralım. Full aslında ama dolduralım bir. Öyle. Bir tane daha. Arkadaşlar like atıp ve abone olursanız, bakın chat'e de yazayım. Like atarsanız ve abone olursanız bu asker oyunundan daha çok video gelecek arkadaşlar. Size bir de salut. Evet. Evet arkadaşlar, çok iyi adamsınız. Sizi seviyorum. Adamın adamısınız. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kanalımın adı da Asker. Evet arkadaşlar. Bu kanalıma abone ve like atarsanız daha çok video gelir ve sizin için daha iyi videolar çekebilirim. Hatta daha iyi dediğim yani kalitesi daha iyi videolar çekebilirim. Özel videolar, size özel. Arkadaşlar canlı yayın belki bir ara yaparım ama pek bilgim yok. Arkadaşlar değişik değişik oyunlarla size ben Roblox'ta geleceğim. Yani Türklerin yaptığı oyunlara falan da bakarız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz ve hoşça kalın. Ve bay bay.